Iron Golem'in sonu hiç iyi durmuyor. Nasıl sıkıştırdılar? Şuraya bakın. Herkese tekrardan selamlar. Ben SSYE. Bugün Minecraft'ta Mob Kapışmaları serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Peki nedir bu mob kapışmaları? Kafama göre belirlediğim iki adet mobu karşı karşıya getireceğim ve bunun kapışmalarını seyredeceğiz ve daha sonra bu kapışmalardan elde ettiğimiz deneyimlerde bu mobların sayılarını arttırıp azaltacağız ve oyunun zorluğunu arttırıp azaltacağız ve böylelikle hangi mobun daha üstün geldiğini görmüş olacağız. Az çok zaten Minecraft deneyimlerinize bakarak kimin daha üstün olduğunu görebilirsiniz. Ancak ilginç şeyler de elbette ki karşımıza çıkacak. İlk sıramızda bir adet zombi ve bir adet demir golem var. Böyle bu durumda kimi kazanacağını az çok tahmin ediyor olabilirsiniz. Ancak devamı gelecek. İlk kapışmamızda bir adet Iron Golem ve bir adet zombi olacak. Burada Iron Golem nasıl olsa yenecek diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet, haklısınız. Yenecek. O zaman kapıştıralım. Ve iki adımda Iron Golem çok rahat bir şekilde zombiyi öldürmeyi başardı. Peki ya iki adet zombiye karşı başarılı olabilir mi? Hanımefendi, susar mısınız? Lütfen, burada bir şey yapmaya çalışıyorum. 2 adet zombiye karşı Iron Golem. Sizce kim alacak? Cevap oldukça belli arkadaşlar. Yine. Evet. Iron Golem'in canını fulluyoruz ki ileride sıkıntı yaşamasınlar. Çekilir misin lütfen canım? Teşekkür ederim. 3 adet zombi. Kolay moddayız tabii ki. Onu da göstereyim. 3 olmasın, 5 olsun. 5 adet zombiye karşı sizce Iron Golem bu sefer başarılı olabilecek mi? Ancak buna geçmeden önce size küçük bir duyurum olacak. Şu an SSYE Vlog ve İmparator SSYE adında iki tane daha kanalım var. Açıklama kısmında linkleri mevcut. SSYE Vlog kanalında adını anlayacağınız şekilde vlog yüklüyorum ve bazı eğlence içeriklerini gelecek dönemlerde yükleyeceğim. İmparator SSYE kanalında ise yine oyun videolarına devam ediyorum. Ancak bu sefer mobildeki oyunları oynuyorum. Brawl Stars, Call of Duty Mobile ve PUBG tarzındaki oyunları oynuyorum yoğunluklu olarak. İki kanalıma da bakabilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri mevcut. Hoşunuza gidecek bazı içeriklerim illaki vardır. O yüzden bir göz atmanızda fayda var. Peki 3 adet zombi ve Iron Golem. Sizce kim alır? Sizce kim alır? 3 adet değil, 5 adet zombi. Bakalım hemen. Iron Golem köşeye sıkışmış durumda. Çok zor anlar yaşıyor. Ölecek mi? Ölmedi. 10 adet zombiye karşı hayatta kaldı. 10 adet zombi olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gelin bakalım. Iron Golem'in sonu hiç iyi durmuyor. Nasıl sıkıştırdılar? Şuraya bakın.
Belki daha açık bir alan olsa Iron Golem dayanabilirdi ama hala şansı var. Maalesef 7 adet zombiye karşı hayatta kalabildi ancak son 3 zombi onu öldürdü. Burada videoyu bir miktar durduruyorum. Sizden küçük bir ricam olacak. Videoya like atmanız, kanalıma abone değilseniz abone olmanız ve yorum yapmanız. Eğer bunları yaparsanız benim için çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Hadi şimdi videoya devam edelim. Dolayısıyla şimdi 100 adet zombi koyup yine Iron Golem koyup kapıştırmanın hiçbir mantığı yok. Çünkü 10 zombiye karşı zaten öldü. 100 zombiye karşı hayli hayli ölecektir. 10 adet Iron Golem ve 100 adet zombi olunca işler birazcık değişebilir. Ancak oldukça küçük bir alanım var. Buraya <laughs> sığdırabileceğimi zannetmiyorum. O yüzden zorluğu arttırıyoruz ve bir adet Iron Golem, bir adet zombi ile devam ediyoruz. Damn. Kapışın bakalım. <laughs> Tek attı. Kral. 3 adet zombiye karşı ne yapacaksın şimdi? 3 adet zombi. 3 adet zombiyi de gayet başarılı bir şekilde yendi. Peki 5 adet zombiye karşı Iron Golem hayatta kalabilecek mi? Bakıyoruz. Köşeyi sıkıştırıyorlar ama Iron Golem bana mısın demiyor. 5'ini de öldürdü. Bu sefer 7 adet zombi koydum çünkü önceki bölümde 7 tanesini öldürüp 3'üne karşı ölmüştü. Acaba bu 7'sine karşı hayatta kalabilir mi? Bunu merak ediyorum. Sonrasında bir 10 tane dizeriz. Köşeye sıkıştı. Iron Golem köşeye sıkıştı. Bana mısın demiyor. Ve 7 adet zombi başarıyla öldürüyor. Ona çıkmadan önce 8 adet zombiyle bir daha bir test etmek istiyorum. 8. Tamı tamına 8 adet zombi ve vs 1 adet Iron Golem. Bakıyoruz. Köşeye sıkıştı. Iron Golem köşeye sıkıştı. Bir şey yapabilecek mi? Ve 8 adet zombiye karşı da hayatta kalmayı başardı. İlginç. Peki 9 adet zombi yapalım. Kaç tane koyduğumu unuttum. Herhalde 9 tane olmuştur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakalım. Kim alacak?
Yine hayatta kaldı. 12 adet zombiye karşı bir şey yapabilecek mi? Bakıyorum. 12 adet zombi vs Iron Golem. Çok fena sıkıştırdılar köşeye. Iron Golem'in sonu hiç iyi görünmüyor. Ve Iron Golem'i yerle bir ettiler. Zorluğu bir kademe daha arttırıyoruz ve bu sefer bakıyoruz. Tekrar test ediyoruz. Yine bir adet zombi koyuyorum. İlk damage'ini görebilmeniz açısından sonrasında 3, 5, 10 diye devam edeceğiz. Bakalım. 3 vuruşta bir tane zombiyi rahatlıkla öldürdü. Pekala, 3 adet zombiye karşı nasıl davranacak? Zor modda 3 adet zombiye karşı 1 adet Iron Golem. Bakalım. Iron Golem yine bana mısın demiyor ve rahatlıkla hepsini öldürmeyi başarıyor. Peki 5 adet zombiye karşı ne yapabilir? İzliyoruz. 5 adet zombiye karşı da rahatlıkla savunmuş oldu. Bakalım 8 adet zombiye karşı bir şey yapabilecek mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eğer bu 8'ine karşı da eğer başarılı bir savunma gerçekleştirebilirse bu sefer 10 kişiye karşı bir savunma gerçekleştirmesi için 10 tane zombi koyacağız. Çok fena köşeye sıkıştırıldı. Iron Golem zor anlar yaşıyor. Iron Golem ölüyor mu? Ölecek mi? Ölmedi. O zaman 10 adet zombiye karşı savaştırabiliriz. 1, 2, 3. 10 adet zombi vs 1 adet Iron Golem. Sizce kim kazanacak? Çok hızlı bir şekilde darbe almaya başladı Iron Golem ve buna karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Ne yazık ki Iron Golem 10 adet zombiye karşı hayatta kalamadı. Zorluğu daha fazla arttıramıyoruz. En zor bu. 2 adet Iron Golem koyacak olursak ve 15 adet zombiye karşı savaşacaklarsa sizce başarılı olabilirler mi? Biraz az oldu. 20 yapalım bunu. Tamı tamına 20 adet zombi. Sizce kim başarılı olacak?
Iron Golemlerin sonu hiç hayırlı durmuyor ama birlikten kuvvet doğar dediklerini duyar gibiyiz. Birlikten kuvvet doğar sözü buradan geliyormuş. Demek ki bir adet Iron Golem 10 adet zombiye karşı hiçbir şey yapamazken 2 tane Iron Golem 20 tane zombiye karşı gerçekten iyi iş çıkardı. Sus lan. Evet, size ödüllerinizi verelim. Bu bölümümüzdeki mob kapışmalarında Iron Golem ve zombileri kapıştırdık. Bir sonraki bölümde hangi mobları kapıştırmamı istiyorsunuz? Yorumlarda mutlaka bunu belirtin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başkaları görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.